Ali'nin doğmasına beş yıl varken Buse on altı yaşındadır. Hemen yazıyorum. Ali var, bir de Buse var. Yani şunu demem lazım. Ali eksi beş yaşında iken Buse on altı yaşında ise beş yıl sonra Ali doğacaktır. Bu durumda Buse yirmi bir yaşında olacaktır. Cennet doğduğunda, bakın bir de Cennet varmış. Cennet doğduğunda, yani Cennet şurası sıfır yazdım. Buse'nin yaşı, Buse'nin yaşı Ali'nin yaşının iki katının yedi fazlasıdır. Arkadaş bana diyor ki ben denklemi kuramıyorum. Böyle yazacaksın. Daha sonra bak burası da x diyeceksin. Ne oldu? B eşittir iki x artı yedi oldu. A da eşittir x oldu. O zaman bakın A'ya x yazdım. B'ye iki x artı yedi yazdım. Buna göre diyor Ali ile Ceren'in iki bin beş yılındaki yaş farkı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şuna dikkat edin. Ali x yıl büyüdüyse diğerlerinde, diğerleri de yerinde durmaz herhalde. Değil mi? Bunlar da x yıl büyür. Bu durumda ne yazıyorum? yirmi bir artı x eşittir iki x artı yedi. yirmi bir eksi yedi on dört eşittir iki x eksi x x'tir. on dört eşittir x olarak karşıma gelir. Bakın arkadaşlar on dört. Demek ki Ali ile Cennet arasında, Ali ile Cennet arasında ne kadar bir yaş farkı var arkadaşlar? on dörtlük bir yaş farkı var. Peki iki bin beş yılındaki yaş farkı soruluyor. Fakat şunu diyeceksiniz. Hocam bu yıl hangi yıl onu bilmiyorum. Not al ama arkadaşım, not al. Yılın önemi yok. Yaş farkı değişmez. Mesela şöyle diyelim. Diyelim ki Hasan yirmi yaşında, Mehmet de kırk yaşında olsun. Bu yıl iki bin yirmi dört olsun. iki bin otuz dört yılında on yıl sonra ne olacak? Hasan on yıl büyür, otuz yaşında olurken Mehmet de on yıl büyüyecek, elli yaşında olacak. Bakın aradaki yaş farkı hiçbir zaman değişmiyor. Onun için arkadaşlar cevabım nedir? on dörttür diyeceğim.